Merhaba Tamindir ziyaretçileri. Tabletlerin kullanım süreleri uzun olsa da bazı durumlarda bizi yarı yolda bırakabilir. Böyle bir durumla karşılaşmamak için 5 farklı faktörden bahsedeceğiz. Evet Yiğit.
Evet Neşe, tablet üreticileri artık bataryanın teknolojisine ve kapasitesine çok değer verir oldular. Çünkü bu tablet dediğimiz cihazlar sürekli olarak kullanıcıların yanında ve neredeyse her işlerini görebilecek hale geldi. Ama çok yoğun kullanan kullanıcılar veya sabahtan akşama kadar sürekli tabletiyle iş gören insanlar için yine de bu batarya veya şarj süresi yetersiz kalıyor. Bunu engellemek için bizim de yapabileceğimiz bazı şeyler var, önlemler var. Bunlardan bahsetmem gerekirse bunlardan ilki görüntü parlaklığımızı azaltmak. Tabletlerin ekranı oldukça net bir görüntü sunmaya yönelik olarak hazırlanmış durumda. Ve tam ekran parlaklığında çalışmanın aslında bir anlamı yok. %50, %40, bazen %20, %30 civarlarında görüntü parlaklığı bile tabletimizin ekranını rahatça görmemize yarıyor. Bu tabii ki ortam ışığına göre değişiyor. Ama ortamda o an bulunan ışığa göre en düşük parlaklık ayarını seçmek batarya ömrümüzü zaten uzatacak bir işlem. Bunun dışında kablosuz bağlantılar batarya ömrümüzü tüketen şeyler arasında. 3G bağlantısı, wireless bağlantısı, Bluetooth bağlantısı. Bunların içinde özellikle 3G bağlantısı çok uzak mesafelerdeki veri iletişimini desteklediği için içlerinde en çok şarj götürenler arasında. Bu nedenle kullanmadığımız zamanlarda veya acil ihtiyacımız olmadığında 3G kablosuz yani wireless ve Bluetooth bağlantılarımızı kapatmak batarya ömrümüzü büyük derecede arttıracaktır. Üçüncü bahsetmek istediğim önlem arka plan hizmetlerini durdurmak. Bunlar Facebook olur, e-mail programları olur veya internetten sürekli güncellemeleri takip eden programlar olur. Aslında bunlara sürekli ihtiyacımız yok. Örneğin sürekli olarak gelen e-maillerimizi anlık olarak takip etmemiz gerekmiyorsa, Facebook'ta yapılan bildirimleri veya Twitter'da yapılan bildirimleri geldiği anda anlık olarak takip etmemiz gerekmiyorsa bu sürekli güncelleme işlemini kapatabiliriz. Örneğin 3 saatte bir, 4 saatte bir kendimiz girerek güncellemeleri kontrol edebiliriz. Böylece sürekli olarak veri akışını durdurabilir ve bunun bataryamızı tüketmesini engelleyebiliriz. Diğer dördüncü maddemiz GPS. GPS bildiğin gibi dünya çevresinde dolanan konumlandırma uydularına tabletimizin direkt bağlanmasını sağlıyor. Tahmin edebileceğin gibi uydular oldukça yüksekte ve bunların arasında bağlantı kurmak oldukça işlem gücü isteyen bir uygulama. Bu nedenle GPS bağlantımızı mümkün olduğunca kapatarak tabletimizin bataryasını yemesini önleyebiliriz. Özellikle konum bilgisine acilen ihtiyacımız yoksa veya konum bilgisini kullanıyorsak bile sürekli olarak güncellenmesine gerek yoksa GPS'imizin kapalı durması her zaman daha iyi.
Son maddemize pil tüketimimizi incelemek. Bütün tablet modellerinde hangi uygulamaların veya hangi işlemlerin ne kadar pili harcadığını gösteren bazı bildirim menüleri oluyor. Bu bildirim menülerinde hangi uygulamaların ne kadar pil çektiğini, ne kadar batarya harcadığını, onun yanında farklı veri aktarımı işlemleri varsa onların batarya tüketimlerini, ekranın batarya tüketimini, açıkçası her türlü işlemin batarya tüketimini görmek mümkün. Bu batarya tüketimlerini inceleyerek içlerinde kısabileceğimiz veya bize fazla bulduğumuz olanları görerek bunları durdurabilir ve böylece batarya süremizin daha uzun süre durmasını sağlayabiliriz.
Teşekkürler Yiğit.
Önemli değil.
Konuyla ilgili sorularınızı sosyal medya hesaplarımızdan bize yöneltebilirsiniz. Hoşça kalın.